Bizim gibi bütün Suriye orayı arıyor şimdi. Size bir şey olursa Onur'u nasıl kurtaracağız?
Ortalık karışacak. Zekice hareket etmemiz lazım.
Birleşmiş Milletler yıllardır burayı arıyor.
Bu işin altından sen çıkarsan ölmek için yalvaracaksın.
Bu savaşa son vereceğim. Hazır olacak, merak etme.
Çocuklarımı kaçırdılar kansızlar. Neredeler, ne haldeler bilmiyorum abi, bilmiyorum.
O kızın babasına sarıldığını görmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Babası dediğin adam katil.
İçim ölüyor Demir abi.
Cemal. Sen kendini kurtaracaksın diye ben dostlarımı tehlikeye atamam. Burayı yakmamız lazım.
Koğuşu kollayacaksın ha, örgütü değil dayı.
Müdür Cemal'i idam edeceğini söyledi.
Şeytan burnumuzun dibindeymiş.
Katil olan sensin, sen!
Bana oyun oynuyorsan bedelini ağır ödersin.
Biz savaşın tam ortasındayız.
Tinerek yaşayacağımıza dik ölürük daha iyi kardeş.